Aynı ruh farklı bedenlerde karşına çıkar. Çünkü ruh seni yarıda bırakmaz. Bir bağ tamamlanmadan çözülmez. Bir duygu işlenmeden bitmez. Bir sır açılmadan kapanmaz. Bazı ruhlar senin hayatına geldiğinde içinin çok derin bir yeri hareketlenir. Bu hareketlenme zihnin değil, ruhun hafızasının uyanışıdır. Bu tanıdıklık hissi, bu çekim, bu açıklayamadığın bağ sadece bu hayata ait değildir. Ruh geçmişte bıraktığı bir enerjiyi bugünün bedeninde tamamlamaya çalışır. Bu yüzden bazı insanlar gözünün içine baktığında içinden bir şey çöker. Bir şey açılır, bir şey titrer. Tanıyamadığın ama hissettiğin şey ruhun eski çağrısıdır. Ve bu çağrı tamamlanmadan aynı ruh farklı bedenlerde sana dokunmaya devam eder.